Gidip meclisine oturup feyz alınacak kimseler kalmadı dünyada, bitti. Gökten inen yağmur yeryüzüne ne verirse ilahi feyiz çeşmeleri olan zatlar insanların çöle dönmüş olan gönüllerini öyle canlandırır. Kalmadı. Kalmadı dediğimizde manası tükenmiş değiller, gizlenmiştirler. Çünkü bir malı pazara getirir, alıcısı yoksa ertesi gün getirmez. Arz talebe bağlıdır diye bir kaide var. Yani insan yetiştirdiği malı satabileceği pazara götürür. Alıcısını bulursa satar. Alıcısı yoksa ne yapacak? Bir defa daha oraya götürmez. Şimdi insanlar bu haldedir. Mübarek zatlar çok var. Eksilmez yeryüzünde. Lakin onlar arandıkları takdirde bulunurlar. Aramasalar bulamazlar. Destur ya Seyyid ya Sultan-ı Evliya. Evliyalar Sultanı her zaman için mevcut, hazırdır. Edep üzerine ondan destur almadan kim ağzını açarsa feyiz yoktur. Çeşmeyi açan içinde su yoksa der. Çeşmesi var. İçerisinde bir şey olmayınca bir boş ses çıkar. Boş ses ben sana ne fayda var? Ne içebilin, ne abdest alabilin, ne dökünebilirsin. Feyiz çeşmelerini aramayan insan öyle kupkurudur.